Arkadaşlar iyi günler. Bugün size yirmi dört Mayıs İşyeri Hekimliği sınavlarını, sınavını çözeceğim. Öncelikle kendimi tanıtayım. İsmim Abdullah Aközel, İşyeri Hekimi ve İş Güvenliği Uzman Eğiticisiyim. Aynı zamanda A sınıfı İş Güvenliği uzmanıyım arkadaşlar. Evet, yirmi dört Mayıs e, sınavı ilginç bir e, sınav oldu. Çünkü sınavı e, Ö S Y M hazırladı arkadaşlar ilk defa. Daha öncekilerini Milli Eğitim Bakanlığı hazırlayıp e, sınavı Milli Eğitim Bakanlığı yapıyordu. İşyeri Hekimliği sınavını yirmi dört Mayıs'ta Ö S Y M hazırladı. Ee, çok ilginçtir ki burada başarı gerçekten çok düşük. yüzde dokuz civarında kaldı. Çünkü e, gerçekten bazı sorular e, çok e, ekstrem sorular da sorulmuştu bu sınavda. E, o yüzden e, biraz e, başarı düştü. E, öncelikle şunu söyleyeyim. Eğer bu sınavda başarılı olmak istiyorsanız i s g asistan nokta com'da, e, i s g asistan nokta com sitesine üye olmanızı tavsiye ederim. Çünkü orada e, arkadaşlar e, e, soru video e, soru çözümleri var. Benim çözdüğüm e, sınav soruları var. Artı örnek e, çözdüğüm sorular var. Artı sizin çözmeniz gereken sorular var. Bir de arkadaşlar e, bir e, kitap özeti var. O özeti de alıp çalışırsanız kesinlikle başarılı olacağınıza inanıyorum. Ee, özellikle bu sınavı e, çözerken motomot çözmeyeceğim. Konuyu anlatarak çözeceğim ki size biraz faydası olsun arkadaşlar. Ee, dediğim gibi i s g asistan nokta com'da çok fazla benim çözdüğüm soru videolarını göreceksiniz. Benim size tavsiyem i s g asistan nokta com'a üye olmanızdır. Üye olursanız tahmin ediyorum başarılı olursunuz. Evet, e, sınav sorularını e, çalışma, e, Ö S Y M arkadaşlar yayınlamadı. Sınavdan çıkan doktor hekim arkadaşlarımız e, akıllarında kaldığı kadarıyla bize aktardılar soruları. Biz de e, o soruları derleyip size çözüyoruz. Onu söylemiş olayım.